Selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi ve sağlığı yerindedir. Artık buradaki dağlara veda ediyoruz. El Chalten'e veda ediyoruz. Bir aksilik olmazsa bu videoda El Bolson isimli kasabaya kadar otostop çekeceğim. Kaç günde giderim bilmiyorum. Harita bin üç yüz otuz bir kilometre olarak gösteriyor. Birazcık uzak bir lokasyon. Artık üç gün mü olur, beş gün mü olur, yoksa iki günde tak diye gider miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Yanıma iki günlük yiyecek aldım diyeyim. Yol üstünde böyle bir iki tane kasaba gördüm. Belki oralardan geçerken tedarik ederim yine yiyecek. İki günlük yiyeceğim var. Patagonya çöllerinde yollara düşeceğiz. Umarım olabildiğince en hızlı şekilde oraya ulaşırız. Uzak ya, bin üç yüz otuz bir kilometre nedir? Kasabanın hemen dışında otostopa başladım şimdi. Fena bir rüzgar var. Gece boyunca fırtına koptu ya. Fırtına koptu. Çadır uçacak zannettim var ya. Bir de yağmur yağdı gece boyunca. Şimdi ince ince atıyor. Yağmur yüzünden zaten sabah erkenden çıkamadım. Baktım birazcık yavaşladı, ince ince atmaya döndü. Dedim Burak çık. Çadırı topladım hemen hızlıdan. Otostopa başladım şimdi. Saat şu an on. Bu işaret buralardayım demek. Şu an ben kırk birinci yoldayım. kırkıncı yola atmam lazım kendimi. Burada Ruta Cuarenta, Ruta Cuarenta uno diyor böyle. kırkıncı yol, kırk birinci yol diye isimlendirmişler. Ben ara yoldayım aslında şu an. Kasabaya gelen yoldayım. Buradan yaklaşık bir seksen doksan kilometre gideceğiz. Ruta Cuarenta yani kırkıncı ana yola bağlanacağız. Öyle olunca ta kuzeye kadar çıkıyor o yol. Aynı zamanda şeye de iniyor. Ushuaia'ya kadar da gidiyor. Yani dünyanın sonuna kadar giden yol. Benim oraya çıkmam lazım. Oradan yardır Allah yardır. Hadi bakalım bu alır mı?
Durmadı be. Dostlar şimdi otostopa başladım. Bir tane aile aldı beni. Çok beklemedim. beş altı dakika önce beklemişimdir. Yol üstünde guanakosları gördük. Baksanıza. Yabani guanakuslar. Lama ile aynı aileden. Lama alpaka ailesinden. Tiplere baksanıza ya. Bu bölgede bayağı bir yaygın bu hayvanlar. Doğada kendi hallerinde, doğal yaşantılarında takılıyorlar. Feci bir rüzgar var. Sağ olsunlar beni yol ayrımına kadar getirdiler şimdi. Oo, feci rüzgar var ha, hareket edemiyorum. Bir tane araba geliyor ama sinyal vermiş, El Chalten'e dönecek. Burası yol ayrımı, böyle döndüler bıraktılar beni sağ olsunlar. Hadi bakalım. Ana yola çıktık. Yanlış bilmiyorsam dünyanın sonundan, yani Ushuaia'dan ta Alaska'ya kadar giden yol bu. Panamericano yolu. Arjantin'de Ruta Cuarenta diyorlar. Bir iki araba geliyor ama bakalım. El Chalten'e dönme olasılıkları çok fazla çünkü bu aile de El Calafate'den araba kiralamış. El Chalten'e gezmeye gelmiş. Tekrardan aa yok, oraya döneceklermiş. Sonradan El Calafate'ye geri dönüyorlar. Oradan da uçağa binip artık bir sonraki lokasyon neresiyse oraya gidiyorlar. Çok tatlı bir aileydi. Türkiye'ye gelmişler, çok da sevmişler. Çekemedim ama video arabanın içinde, kusura bakmayın. Valla göstermek isterdim sohbeti ama bazen insanlar sevmiyorlar kamerayı. O yüzden ben de çok rahatsız etmek istemiyorum insanları. Abla araba boştu be. Alırdın be. Kasada giderdim vallahi ya. Yalnız tır gelirse çok efsane olur. Yavaş gideriz ama tekte gitme ihtimalimiz var tırla. Tekte olmaz ya, yok. Bayağı uzak. Fırtına çıktı, fırtına. Duramıyorum, yerimde duramıyorum ki. Çok feci esiyor ya. <coughs> Toz toprak girdi ağzıma. Oh. Aa, nasıl tozlar kalkıyor bak. Dayı burada nasıl otostop çekeceğiz biz? Araba da geçmiyor. Ulan. Oo.
Ulan kıy- kıyamet mi kopuyor? <laughs> Allah. Gelen El Chalten'e dönüyor. Gelen El Chalten'e de kimse buraya akmıyor ki ya. Aksana oraya, bomboş yol. La rüzgardan mal oldum yarım saatte ya. Bu arada gözlüğüm kırıldı benim. Dağdan indiğim gün gözlük kırıldı. Yapıştırdım şurasını. İnşallah rüzgarda yine şey olmaz, gözlük kırılmaz. Çok güvenmiyorum yapıştırıcıya. Bak şimdi rüzgar beni nasıl geriye atıyor. Dur, olmadı. <laughs> Rüzgar nasıl geriye atıyor. <laughs> Aa, yavaşladın ya. <laughs> Böyle böyle zıplaya zıplaya rüzgarı kullanarak giderim aslında ben. <laughs> Büyü bozuldu be, büyü bozuldu. Vallahi büyü bozuldu. otuz kilometrede olsa bir araba buldum şimdi. Hadi bakalım. Atrás. Gracias.
Esa metela.
Hola.
Hola, hola.
Muchas gracias. Camı açmadan kapıyı diğer tarafa açamıyorsunuz. O kadar çok rüzgar var. Muchas gracias. Sağ olsunlar beni buraya kadar getirdiler şimdi. Buraya çantayı koydum, tekrardan otostopa başlıyoruz. Aşağı yukarı bir kırk kilometre geldik. Onlar da çalışıyormuş bugün. Birisi aramış da e, aracı yolda kalmış galiba, onu almaya gidiyorlar. Normalde şimdi benim bu yoldan gitmem lazım. Onlar oraya döndü ama ne tarafa gidecekler tam olarak bilmiyorum. Anladığım kadarıyla yakına bir yere gidecekler, sonra geri dönecekler. O yüzden ben o yola girmek istemedim. Çünkü şimdi burası kısa yol. Buradan yüz yetmiş iki kilometre gidip bir tane köye ulaşmam lazım. Oradan ver elini kuzey. Ama o köye bu yolda gidiyor. Burası biraz daha uzatıyor. Ama burası ana yol. Burası kestirme yol. İleride bir yerde çakıllaşıyormuş herhalde yol. O yüzden Abi öyle söyleyince bana ben de dedim ki bu yol ayrımında ineyim. En azından hiçliğin ortasında kalmaktansa köye yakın bir yerde kalmış olurum. Arkamda Los Tres Lagos köyü var. Yani Üç Göller köyü var. yüz elli nüfusu varmış. Abi onu da söyledi. Onu da öğrenmiş olduk. Dedim ki arada bir yerde kalacağıma en azından köye yakın kalayım. Bir de ana yolu kullanacak olan araç olursa eğer yolu uzatıp oradan diğer ana yola bağlanırım. Belki daha avantajlı olur diye düşündüm. Ulan rüzgar beni nereye getirdi baksanıza. Çantanın oradaydım ben. Feci bir rüzgar var. İnşallah onları doğru anladım. Yani yakına bir yere gidiyorlardır. Ta öteki köye kadar gidiyorlarsa çok üzülürüm ya var ya. Ama yok, oraya gitmiyorlardı çünkü onu da söyledim ben. Dedim ki oraya bağlanacağım, oradan dedim kuzeye gideceğim. Orası kesişim noktası gibi bir şey. İki farklı yolun kesiştiği nokta. Ondan sonra ver elini sırf ana yol kuzeye doğru. Kendime kraker aldım atıştırmalık olarak. Bir de dulce de leche aldım. Dudağım kanıyor ya. Acayip kurudu dudaklarım. Bu tuzlu kraker dulce de leche'de zaten izleyenler biliyorlar Arjantin serisini. Buranın süt reçeli. Tatlı, bayağı güzel. Acayip güzel bir ikili oldu. Diğer ülkelerde de dulce de leche var. O bayağı kanıyor ya. Ama Arjantin'deki çok hafif. O yüzden yerken sizi hiç böyle baymıyor. Benim çok hoşuma gitti buradaki dulce de leche. Rüzgar mal etti var ya, mal etti beni rüzgar. Señor, eh, Perito Moreno?
Voy a Perito Moreno.
Ah, perfect. Es para norte, ¿no?
Pero, claro, pero te animás ahí atrás en la caja.
Ajá.
Si vos podés ir atrás, porque él va muerto de sueño.
Ok, no problem. Ah, gracias, señor. Oğlum öyle bir noktaya tek attım ki şu an. Oo, bo. Abo. beş yüz kilometre falan tek atmış olabilirim. Bakmam lazım haritadan.
Mirá, ¿te animás ahí ahí?
Yo?
Sí.
Sí, no problem.
Me ubicaste. <laughs> La mochila adelante.
Okay.
No. Hola.
Hola.
¿Está bien?
Como vos puedas. Lo que pasa es que ellos están muertos, vienen de viaje durmiendo.
No problem, no problem. Para mí está bien. Gracias.
Vaya adelante con vos.
¿Cómo estás, amigo? Ciao.
Cambiale el lugar a ver si está más cerrado.
Abi aldı beni sağ olsun. Muchas gracias, señor.
No, venimos cansados de viaje.
Sí, yo también, pero me gusta.
¿Te gusta?
Me gusta eh, viajando en dedo.
Ah.
So, en Perito Moreno?
Sí.
Está una pueblito, ¿no?
Sí.
Ah, es, es eh, ruta hasta ruta Bariloche.
Claro.
Ah, perfecto. Muchas gracias.
Ya.
Şimdi söyleyeceğim size kaç kilometre otostop çektiğimi. Of, şu an çok mutluyum ya. Şu an çok mutluyum.
No, te cansas.
beş yüz yirmi yedi kilometre. altı saat on beş dakika gösteriyor bak. Şöyle göstereyim size.
Yo te cansado de hablar.
Şurası El Chaltén. Şu arası seksen dokuz kilometre. Yol ayrımı, Brezilyalı aile beni bıraktı. Amcayla teyze beni buradan aldı. Yaklaşık kırk kilometre şu yol ayrımına getirdi. Buradan da beş yüz küsür kilometre tek attık. Aha da buraya kadar geldik. Yani gideceğiz. Bir aksilik olmazsa inşallah. Ama yolumuz daha devam ediyor. Şu gri yolu takip edeceğim. Hop. Şu gri yolu takip edeceğim. Şu ilk maviye kadar gideceğim. Bakın şu ilk maviye kadar gitmem gerekiyor. Orası Orası ne? Orası El Bolson.
Ah, tú comiste la ensalada de fruta.
Adını unuttum şeyin. El Bolson.
Se va a pudrir.
Allah, çok mutluyum şu an ya. <laughs> Şu an acayip mutluyum.
Bendiga todo.
Arkada oturuyordum. Çocuk dedi ki gel gel dedi. Ben dedi uyumayacağım dedi. Ee, şimdi ben de onlara şey ikram ettim. Dulce de leche ikram ettim. Buraya oturdum. Beraber sohbet ediyoruz. <laughs> River Plate taraftarıymış. Ariel Ortega'yı söylediler. Bir de Mauro Icardi'yi söylediler bana. Abi Fenerbahçe'yi tanıyor. Ee, bir de Icardi'den dolayı Galatasaray'ı da biliyorlar. Oturur oturmaz buraya onun sohbetini yaptık.
Cumplió treinta años de casado y nosotros los sobrinos, los hijos de ella, le hemos hecho una vaquita para que se vayan a Colombia de viaje. Se van a Colombia, todo, ¿visto? Y siempre su matrimonio han sido, ¿visto?, de campo, que no han salido mucho.
Hoppa. Benzinlikte mola verdik şimdi. yüz yetmiş iki kilometrelik o köye geldik. Bahsetmiştim ya yüz yetmiş iki kilometre yolumuz var diye. Oraya geldik şimdi. Burada bir tuvalete falan gireceğiz. Birazcık dinleniriz. Daha dört yüz kilometre yolumuz var. Bundan sonra artık tek bir yol var. O yol yukarı doğru çıkıyor. Burası Ushuaia'dan çıkan iki tane yol var sanırım. İkisinin birleşimi tekrardan burada oluyor. Bu yolda oluyor. Şu an o bölgedeyiz.
<laughs> Bak yola çıkmışlar, bak yola çıkmışlar.
Despacito, no es evidente, pero pasa
Yolun ortasında vardı. Bizim sesimizi duyunca kaçışmaya başladılar yine. Yol üzerinde böyle nadiren de olsa oteller var. Ola ki yoruldu insanlar ya da acıktı, restoran bulmak istedi, bir şeyler yemek istedi.
de montaña
Böyle çok nadiren de olsa oteller var ya da böyle çok uzakta iç, mesela iç kısma doğru uzakta bir ev görüyorsunuz. Oraya bir not koymuş otel diye. Gidip konaklayabiliyorsunuz orada.
Casa de piedra, ¿viste?
Alabildiğine çöl yani, alabildiğine kurak bir alan. Hiçbir şey yok neredeyse ya. Yani bir yerleşim yok yani. Bu insanlar oraya oteli dikmiş ama nasıl yaşıyorlar orada onu inanın çözemiyorum. Hakikaten çözemiyorum. Hiçliğin ortasında bir insan nasıl yaşayabilir yani? Çok ciddi bir psikoloji gerektirir. altı yüz küsür kilometre yol geldik bugün. Perito Moreno isminde bir kasabaya ulaştım. Benzinliğe kadar bıraktılar beni sağ olsunlar. Valla on numara insanlarmış ya. Sohbet ede de geldik, müzik dinleye dinleye geldik. Arada ben bayıldım, uyudum. O kadar rüzgarı yiyince tabii doğal olarak insan dayanamıyor. Bir de yürüyüşten çıktım, onun da bir yorgunluğu var. Daha yürüyüşü de yordu biraz. Şimdi benzinliğe geldim. Burada bir soracağım nerede kamp atabilirim acaba diye. Bu gece buradayız. Çok açım ya. Fena açım. Y P F de Arjantin'in ulusal e, benzin istasyonu. Arjantin'in kendi gazıymış sanırım bu. Kendi ürettiği gazı satıyorlar. Çocuklara sordum şimdi. Arka tarafta çadır kurabilirsin dediler. Arka taraf burası oluyor. Ha, buraya atarım çadır ya. Şimdi arabalar nereye gelip park eder bilmiyorum da. Böyle rahatsız etmeyecekleri bir yer bulmam lazım diyeceğim. Her yer aynı. Benzinlik şurası. Bu kısım hep taşlıktı, o yüzden burada ağaçları görünce buraya geldim. Baktım burası daha böyle düz, daha rahat çadır kurabilirim. Bir de ağaçlar kapatıyor etrafımı, o yüzden çok fazla gören eden de olmaz diyorum. Bir tek şu kısım açık. Belki buradan geçenler görür beni.
Çadırı buraya kurdum. Hemen eşyalarımı çıkardım. Yemek yapacağım. Gerçekten karnım çok acıktı. Sadece yediğim dulce de leche, elma ve bir enerji barı yemiştim. Biraz da meyve suyu e, içmiştim. O kadar. Onlarla duruyorum. Ne yapacaktım? Heh, kamerayı şöyle koyayım da yemeğe başlayayım. Ocak başlığını bir de tencere setini ta İran seyahatimde almıştım. İlk İran seyahatimde. Hala kullanıyorum. Sosumuz çok güzel oldu. Yani henüz tadına bakmadım ama görüntüsü ve kokusu gayet güzel. Makarnamızı da ekledik. Yarım paket makar, makarna yeter bana. Diğer paketi de aldım yanıma. Ben yarımdan az sanıyordum da. Yarım paketmiş. Yeter de artar bile. Makarnam hazır. Vallahi çok güzel görünüyor ha. Şöyle bir pişerken tadına baktım da. Hakikaten güzel oldu. Harbiden güzel oldu. Bolognese sos da fena değilmiş ha. Ben o kadar ümitli değildim bolognese sostan. Güzel çıktı. Şunu da şöyle koyalım. Olmazsa olmazımız artık <laughs> peynir. Şöyle bir dökelim peynirimizi. on numara bir gündü ya. Çok rüzgar yedim. Birazcık sersemlemiş olabilirim ama keyifli bir otostoptu bu arada. Dulce de leche'yi buraya koyduk ama Dulce de leche'nin kapağı uçtu. Akıyor mu? Ona bakmam lazım. Akmıyor. Güzel. Yerken birden kapağı uçtu gitti ya. Yakalayamadım vallahi. Borcu peşinde ama Uçtu gitti. Güzel bir gündü. Bayağı bir rüzgar yedim. İlk Brezilya'da aile aldığımda bir beş on dakika önce beklemişimdir. Çok beklemedim. İkinci o çekici beni aldığında iki saat bekledim. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında bir saat falan beklemişim. Bir, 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 bir buçuk saat gibi beklemişimdir herhalde. Ona bakmadım tam. Sonrasında da buradayız zaten. Ah yok. Karıncalar toplaştı hemen. Aldılar tabii mükemmel makarnanın kokusunu. Riquísimo. Ricasso, Ricasso. Arjantinliler öyle diyor. Ricasso. Bir tane abi geldi şimdi. Burada duş alacak yer var mı diye sordu. Bu niye kapanmıyor bu arada ya? Allah Allah. Dedim vallahi burada yok gibi gözüküyor abi dedim. Yani sadece tuvalet var çünkü. Aynen üç tane tuvalet var sadece. Latin Amerika'daki benzinliklerde genelde duş oluyor. Brezilya'da otostop çekerken benzinliklerde konaklamaya çalışıyordum genelde. Çünkü tuvalet var, duş var. Ondan sonra yirmi dört saat orada görevliler olduğu için biraz daha böyle güvenliydi. Restoranları falan da oluyordu oradayken. Burada mesela restoran vesaire bir şey yok. Daha tadilat aşamasında belli market açacaklar. Böyle bazı güzellikleri oluyor Latin Amerika benzinliklerinin. Bizde var mı hiç bilmiyorum ya. İlla ki vardır diye düşünüyorum. Tırcıların, gerçi tırcıların kendi Kara Ambarlar Kamyoncular Derneği gibi yerleri var. Oralarda konaklıyorlardır. Ne bileyim, yemek yiyorlardır. Özellikle restoranlar falan, işte duş alıyorlardır bilmem ne. Ama benzinliklerde de şart ya. Özellikle uzun yolda bence şart yani. Gece burada konaklayacak olan araçlar gelmiş. Yol o kadar uzun ki bir yerlerde kalmak zorundasınız. Ya bin üç yüz, hatta Bariloche'ye kadar giderseniz bin beş yüz kilometre. Ta ülkenin en ucu, en kuzeyi buradan yaklaşık kaç kilometre ya? üç bin küsür kilometre, üç bin beş yüz kilometre falan vardır. Bariloche'den iki bin beş yüz olması lazım. bin kilometre. Aynen üç bin beş yüz kilometre falan vardır.
Nereden çıkmıştım? Şu arabanın tam karşısından çıkmıştım aynen. Bir aksilik olmazsa ben o en kuzey dediğim kısma kadar gitmek istiyorum. Yani biz o yolu yapacağız. Tabii otostopla gitmem herhalde ya. Yeter de. Otostop çok zaman kaybettirir bana eğer en kuzeye kadar çıkarsam. Kaybettirmeyebilir gerçi. Tamamen şans meselesi bu. Şöyle reklamını da yapalım da o kadar kalıyoruz. Benzin <laughs> istasyonunda gelirseniz Y P F bakalım. Uyku tulumunun içine girdim şimdi. Dışarısı o kadar soğuk değil. Güzel bir hava var. Ama gece birazcık bozabilir. Bakmadım hava durumuna, o yüzden girdim uyku tulumunun içine. Yarın sabah yolculuğumuz devam edecek. Oo, o kadar güzel yemek yedim ki var ya. Birazcık böyle uyanık kalmam lazım. Sindirsin vücudum, hemen uyumak istemiyorum. Aslında uykum da var ama rahatsız etmesin gece. Ne uçuyor ya burada?